Herkese merhaba, günümüz dünyasında en sık hissedilen duygu nedir? Böyle zorlanan tek kişi ben miyim, diye düşündüren yalnızlık. Yoğun günlük yaşamda insanlar arasında olsak bile, kalbimizi paylaşabileceğimiz gerçek dostlar ya da meslektaşlar olmayınca derin bir yalnızlığa düşeriz. Krallar on dokuzda, Peygamber İlyas da aynı yalnızlığı yaşadı. Tanrı için hayatını riske atarak mücadele etti, ancak sonunda umutsuzca haykırdı, "Yalnız ben kaldım," ayet on. Ama Tanrı ona şöyle dedi, "Yalnız değilsin. Baal'e diz çökmemiş ve dudaklarıyla onu öpmemiş yedi bin İsrailliyi ayırdım," ayet on sekiz. İlyas'ın gözüne görünmeseler de, inancını koruyan kalıntı İbranice, Şar, zaten oradaydı. Dahası Tanrı, İlyas'ın ömürlük yoldaşı olacak Elişa'yı gönderdi, ayetler on dokuz yirmi bir. Elişa o dönemde zengin bir çiftçiydi. Ama İlyas pelerinini onun üzerine atınca, Elişa tereddüt etmeden her şeyi bırakıp onu takip etti. İşini durdurdu, öküzlerini kesti ve kasaba halkı için bir ziyafet düzenledi. Bu, geçmiş yaşamından tamamen kopuşun ve yeni bir yoldaşlık yolculuğuna cesur bir adımın simgesiydi. Tanrı, İlyas'ın yalnızlığını görmezden gelmedi ve yalnızca bir kişinin gücüne dayanmadı, tarihi kalıntı aracılığıyla yönlendirdi. Bizim hayatlarımız da farklı değil. Her yükü yalnız taşımaya çalıştığımızda kolayca yorulur ve çökeriz. Ama Tanrı, ebedi yoldaşımız İsa'yı gönderdi. İsa, günahlarımızı çöldeki haçta taşıdı, öldü ve dirildi, sonsuza dek bizimle olacağına söz verdi. Onun diğer adı İmmanuel, yani Tanrı bizimle demektir, Matta bir yirmi üç. İsa, yalnızlığımızı ve acılarımızı derinden anlar ve bizi teselli eder, boyunduruğum kolaydır ve yüküm hafiftir, Matta on bir otuz. İsa ile tanışmak, artık yalnız olmadığımız anlamına gelir. O gerçek yoldaşımız olur, ağır yüklerimizi hafifletir ve hayatımızı anlam ve bollukla doldurur. Bugün, her şeyi yalnız taşımaktan yorulmuş hayatı geride bırakıp İsa'yla yeni bir yoldaşlık yolculuğuna başlamaya ne dersiniz? İsa sizi bekliyor.